Herkese merhaba. Bugün mastektomi olmuş bir anne nasıl emzirebilir? İşte size bunu anlatacağım. Birçok anne mastektomi olduktan sonra çok üzülüyor. Bebeğini emziremeyeceği konusunda kimi zaman kendisini çaresiz hissedebiliyor. Hatta emziremediği için kendisini eksik bile hissettiği olabiliyor. Eğer siz de mastektomi olmuş bir anneyseniz ve emzirmek istiyorsanız emzirme destek sistemi kullanmalısınız. Emzirme destek sisteminin biraz alışılmış bir durum olmadığı için bazı sağlık kuruluşları iki göğüsten de mastektomi olması üzerine emzirmenin mümkün olamayacağını belirtebiliyor. Bu sizin cesaretinizi kırmasın. Üstelik anne ve bebek arasında güvenli bir bağlanma sağlanırken, güçlenirken mutlaka emzirme destek sistemini denemelisiniz. Şimdi size nasıl kullanılacağı ile ilgili biraz bilgi vereceğim. Beslenme sondası olarak geçiyor. 5 veya 6 numara alabilirsiniz eczanelerden. Biberonun ucunu kesiyorsunuz. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim bunu. Biberonun ucunu kestikten sonra içine koyuyorsunuz. Buraya da sütünüzü ya da formül mamanızı koyabilirsiniz. Daha sonra memenizin ucunun kenarına şöyle çok fazla gelmeyecek şekilde ayarladıktan sonra böyle yapıştırabilirsiniz. Bebeğiniz sizi emiyor zannedecek ve aranızda da bir güvenli bir bağlanma oluşmaya başlayacak. Siz de kendinize emin olun, daha iyi hissedeceksiniz. Eğer denemek istiyorsanız mutlaka doğum planınızda emzirme destek sistemi yer almalı. Teşekkür ederim. Diğer yayınlarımı izlemek istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. İyi günler.